Herkese merhaba. <laughs> Yine bir ses kaydıyla sizlerle e, birlikte e, harika bir enerji e, genişletmek istedim. Hani ben bazen şey derim ya, alanınızı geniş tutun. E, aslında o e, tamamıyla farkındalıkta e, birçok şeyi e, hayata geçirip o enerjiyi aktif hale getirmek. E, bu da ne oluyor? Enerji alanınızın genişlemesini sağlıyor. E, bunu hep ifade ediyordum. Şimdi bugün e, Instagram'ımı takip edenler e, birkaç paylaşımda bulundum. Onlardan bir tanesi de egodan bahsettim. Ego ile ilgili de e, çok değerli bir arkadaşımdan e, bu konuyla ilgili biraz daha e, net bilgi verir misin şeklindeydi. Sizlerle de bunu paylaşmak e, gerçekten istiyorum şu an. E, ego nedir? Öncelikle ego, bugüne kadar hep e, birçok yerden zaten ego ile ilgili e, birçok şey okumuşsunuzdur ve bilgi sahibisinizdir mutlaka. Ego bendir. Ben diyoruz aslında. E, ve ego aslında her insanda var olan. Hani benim egom yok diyorsunuz ya, ben yokum diyorsunuz. <laughs> Ego vardır, ego bizizdir. Ego ben demektir. Ancak ben dediğimiz noktalarda e, birçok duruma ve kişiye karşı ben haklıyım, ben biliyorum, ben bunun ne olacağını gerçekten e, daha önce hissetmiştim. Ben doğruyum. Bende yanlış yok. Ben hiç yalan söylemem. Ben hiçbir zaman insanları incitmem. Eğer bunları defaten dile getiriyorsanız, evet, ego, yani siz o sırada daha fazla kendinizle ilgili karşıdaki birçok kişide birçok yanınızı görüyorsunuzdur. Ya da bir durumun sizi aktardığı halindeki farkındalık yerine orayı reddediyorsunuzdur. Ego budur dostlar. Ego çok büyütülecek. Ego işte hani ego egosu çok yüksek dediğiniz, hani belki bir nevi e, kusura bakmayın bunu dile getirmeyi e, şu an gerçekten seçiyorum. Belki birçok insana karşı e, biraz hani böyle hakaretvari, onun egosu çok yüksek, onun yanına yaklaşılmaz, onun egosu çok yüksek, onunla konuşulmaz gibi yerlerde e, aslında oradaki enerjiyi takip edin. Hani dedim ya, enerjiyi gelin bugün o bu enerji alanını, kendi enerji alanımızı genişletelim. Gelin oralara gerçekten e, bu tip tanımlamaları, bu tip etiketlendirmeleri sürekli yaparak e, oradaki alacağınız farkındalıktaki kendinizle ilgili enerjiyi büyütmeyi seçin.
Size e, o kısımda egosu çok yüksek dediğiniz e, kişilerde neyse o egosu yüksek tarafı, o e, alelen söylenen bir şey değildir. E, mutlak orada farkında olduğunuz, mutlak orada bir detay için bunu söylüyorsunuzdur. Örnek veriyorum, insanlara karşı e, her zaman e, sürekli e, tutucu bir tavrı vardır kişinin. Bu da ne olabilir? Bir örnek şu an aklıma, algıma gelmesi için neler mümkün diyorum. E, kişi gerçekten sürekli yargı halindedir. Yani sürekli savunma halindedir ve siz o kişiye dediniz ki hmm, kimseyle çok fazla irtibata girmez, egosu çok yüksek, her zaman o haklıdır. Zaten hani egoda deriz ya haklı, haklı taraf. Aslında kişi ben diyor orada, ben diyor, ben. Başka hiçbir şey yok. Benim, benim, benim diyor. Evet, oradaki farkındalığa şöyle bir baksak, enerjiyi takip etsek. Sizin o alanda bulunmanız ve sizin o alanda bu denli bunu dile getirecek kadar farkında olduğunuz şey e, rahatsızlık veren, yani sizin de orada dışladığınız bir tarafın ne olduğunu tespit etmek. Okey, dediniz ki kişilerle ilgili hiçbir zaman e, bir arada e, iletişim halinde e, kolay bir şekilde iletişim kurmak yerine her zaman yargılayıcı tavırları vardır dediniz. İşte e, kendisini e, herkesten daha fazla üstün kılıyor dediniz. Peki burada siz neyin farkındasınız? Sizi bu kadar e, dikkatinizi çekecek. Dikkat çekilen yerde mutlak ve mutlak ilişkili olduğunuz bir durum vardır dostlar. Hani e, Access için hep şöyle derim. Evet, burada soru sorun. Bazen farkındalık tespitleri de yapabilirsiniz. E, bu da hani sadece soruda olmak her zaman katkı, okey. Kendimizle sadece ilgili yerlerde de farkındalıkta ne olduğunu bilme halinde olmak durumundayız. Okey, az önceki verdiğim örnekteki gibi. Peki buradaki beni ilişkilendiren, benim bu dikkatimi çeken şeyle ilgili bende olan ve benim bildiğim ne var dediğinizde bu özünüzden gelen inanç seviyesindeki cevap size akacaktır. Benim var mı böyle bir tarafım? Ben yapar mıyım? Kendime yapar mıyım? Başkalarına değil, kendimize yapıp yapmadığımızı özellikle ilk önce soralım. Yani şöyle, ben kendime gerçekten çok fazla yargılayıcı yaklaşıyor muyum? Kendimi gerçekten birçok insandan ve birçok şeyden daha fazla kendimi ispat etmek için ben diyorum, ben diyor olabilir miyim?
Bunları eğer ki e, daha fazla kendinize hitaplı sorularla sorarsanız egoyla da anlaşma yaparsınız. Nasıl bir anlaşma? Sizsiniz. Kendinizle ilgili bir anlaşmaya varırsınız. Kendinizle artık konuşmayı, kendinizi dinlemeyi, kendinizle ilgili bir şeyleri hep diyorum ya değiştirmek için kendinize bir olanak ve fırsat tanırsınız. Bu fırsatı tanıyacak kişi sizden size akıyordur. O halde o size seslenen egonun, bugüne kadar ego ego dediğiniz şeyin nesi gerçekten bu kadar sizi kimi zaman rahatsız ediyor? Bugün buraya bakın. Nereye, nereye nasıl baktığınızla ilgili dostlarım. Bakın öğretilerde e, birçok şeyi hayatımızda bir kalıp ve katı, katı yani katı enerji derim, o hale getirdiğimiz zaman onun bize hani hediye diyoruz, katkı diyoruz, onun bize gerçek e, neyi fark ettirdiğini e, kısıtlarız. Farkındalık işte o hediye, o kısmı alıp kabul etme kısmı bu şekildedir. Baktığınız şeyle ilgili, baktığınız pencereden e, nereye nasıl baktığınızla ilgilidir. Eğer siz her pencereden baktığında gördüğünüz her şeyi gerçekten hmm, bana göre değil derseniz, e, burayı sevmemek ayrıdır. Burayı sevmedim, şu an ayrı bir seçim yapabilirim. Bu bana göre değil. Bu bana gerçekten hizmet etmiyor, hitap etmiyor. Yani hani normal halk dilinde konuşayım, hizmet diyoruz. Hizmet etmek, alıp kabul etmek. Yani oradaki alışveriş ve oradaki e, hiçbir beklenti olmadan görebilme hali, fark edebilme hali, e, izin verebilme hali, ama sen seçimini farklı bir pencereye yine taşıyabilirsin. Hepimiz çok farklı pencerelerden bakıyoruz. O pencereleri her gün farklı e, bir yere taşısak ya da farklı bir pencereye e, geçsek, e, düşünebiliyor musunuz ne kadar çok fazla zenginleşeceğiz? Ego'nun çok büyük tanımı yok. Ego dediğiniz şey sizden size akandır. Görüşmek dileğiyle.